Ayhan Kayan Kripto Para YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde ben bu bölümün airdrop e, videosunun ilkini yayınlamış olacağım. Gerçekten hedefimiz iki bin yirmi altı içinde e, yüz bin dolar yapabilmek. E, bunun imkansız olmadığını zaten geçmiş dönemlerde gördük. Birinci videoda Monad, Megaet, Paradex, Pacifica, Hipachi, Lighter, Backpack, Wallchain ve Cookie'den bahsetmiştim. Bu videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Ve yeni videoma başlıyorum arkadaşlar. Zaten ön sözü hepsini, uyarılarımı e, ilk videoda yapmıştım. İkinci fırsatımız arkadaşlar. Şimdi OpenSea ile başlamak istedim buraya. OpenSea'de X P topladık yıllarca. Sonra bize çok zorlu bir görev verdiler. Dediler ki siz bu kutuların e, level'ını arttırın. Bu level'ı arttırdığına göre hem size airdrop vereceğiz hem de bir ödül havuzumuz var. Bu ödül havuzundan bu kutulara göre yükseklik derecesine göre şansınız fazla olacak ve bu ödül havuzundan alacaksınız dediler. Ödül havuzu da muhteşem cazip. Ancak puan yükseltmek için hem N F T almanız, satmanız gerekiyor ya da e, al sat yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama öyle bir komisyon getirmişler ki yani bin dolarlık al satta on dolar komisyon ödüyorsunuz. Tamam, X P kutu yükseltirim ama şu an kutu yükseltmenin maliyeti de iki yüz dolar falan. Birçok kişi bu yüzden bıraktı kasmayı. Ama şu da var. Ya benim için yakacak iki yüz üç yüz doların önemi yok. Ee, hiçbir şey gelmese de önemli değil. Ben burada iki yüz dolar yakacağım. Belki de kutulardan güzel ödül gelir. iki yüz üç yüz dolar yakacağım ve kutulardan güzel ödül gelecek diyebilirsiniz. Buradaki stratejiniz şu da olabilir. Teknik olarak tabii ki de şu an piyasada çok zor ama mesela Base ağında token alıp satacaksınız. Ethereum işte uyduruyorum dört bin dolardan sattınız. üç bin sekiz yüzden yerine aldığınız gibi güvendiğiniz teknik analiz varsa maliyeti de düşürebilirsiniz. Ancak benim ya ben birazcık gördüğünüz gibi kastım. Ee, Ethereum'da kaldım en son. Terste kaldım ama Ethereum mesela dört bin dolarlara tekrar gelirse, dört bin dolarların üzerlerine tekrar çıkarsa ben bunu kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ben burada e, birazcık para yakacağım. Çünkü ödül havuzunun fena olmadığını düşünüyorum. Millet de bu kadar pes etmişken burada bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden de bunu da linkini atıyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu dediğim gibi riskler barındırıyor. Belki de kutulardan hiçbir şey çıkmayacak. Bölüm iki linkleri diyelim. OpenSea'yı ekleyelim. OpenSea çok şey yapacak. Yani güzel bir airdrop verecek. E, muhteşem bir market değeri olacak ve birçok kişiyi de gerçekten erken emekli edecek. Onlardan biri olur muyuz? İşte e, ben N F T doğal alsat yapmadığım için çok bir airdrop beklemiyorum ama bu kutulardan dolayı da belki de ne gelirse kabulümdür diyorum arkadaşlar. İkincisi Aster'e geçiyorum. Ben kasmıyorum. Ancak arkadaşlar hatta şöyle Twitter hesabından göstereyim. Şurayı yeni açalım. Arkadaşlar Aster'e de duymuşsunuzdur. Ben kasmıyorum. Ancak Aster'de şu an bir ödül havuzu var. Ödül havuzu kaça kadar bitiyor? E, Ayın kaçına kadar gidiyor bilmiyorum ama ciddi bir ödül havuzu var ve rivayete göre yaktığın fee'nin bir buçuk katını e, alabiliyorsun. Yani yüz dolarlık fee yaktın, hedge, hedge'ledin. Yani Ethereum'a bir long açtın, bir de Bitcoin'e short açtın diyelim. Yaktığın fee ücretinin e, bir buçuk katını alabiliyorsun. Yani bunu da çok büyük bakiyelerle yaparsanız e, ve risksiz yaparsanız gerçekten iyi bir kazanç. E, Aster'de vadeli işlem platformu birinci videoda bahsettiğim gibi ben kendim yapmadığım için arkadaşlar Aster Dex'ten bahsediyorum. Bununla ilgili herhangi bir paylaşım yapmayacağım. Yine kendim yapmadığım bir e, fırsat var. E, node kurmak arkadaşlar. Yani şöyle yapalım hatta. Şöyle bir yazsam bile büyük ihtimal çıkar. Node kurarak bilgisayarlarına e, bakın çıktı birçok video. E, yine para kazananlar var. Boşta bir bilgisayarınız vardır ya da sanal makine kaldırabilecek bir bilgisayarınız vardır. Bunları kurup da, e, da gelir elde edebilirsiniz. E, maliyetli ya da maliyetsiz oluyor. Bu da bir seçenektir. Onun dışında arkadaşlar Rainbow yakında listelenecek. Airdrop duyurusu da yaptılar. Rainbow nedir? Bildiğimiz MetaMask'ınızı geçirebileceğiniz bir cüzdan uygulaması. Ben çok kullanmadım. Kullananlar vardır. Ancak airdrop imasında bulunduklarından dolayı e, birazcık sanırım şans vereceğim. Bakın bana da bir şeyler vermiş. Bunu neye göre veriyor tam bilmiyorum. sekiz yüz üç puanım varmış. Sıralamam yüz elli binmiş. Çok bir şey gelmez. Ancak ben burada birkaç işlem yapacağım. Yani burada böyle en azından birkaç puan yükselteceğim. Onu da koyayım. E, e, maliyetsiz bir şekilde en azından girip e, burada bir puanınıza bakabilirsiniz. Belki de sadece girenlere bile airdrop verebilir. Şuraya da airdrop linki koyayım. Ethos var arkadaşlar. Ethos gerçekten iyi bir proje. Airdroplarının yağacağını düşünüyorum. Ancak tek bir sorun var. Davet koduyla giriliyor. Ee, ve şu an elimde benim davet kodu yok. Ee, bana mesaj atabilirsiniz. Hocam beni önceliğe al. O tweet'e mesaj atın ya da YouTube'a yorum atın X hesabınıza. Ee, bu videoya yorum atın. Ben de sizi sıraya alayım. Invite kodu haftada bir, iki haftada bir, üç adet geliyor. Ethos nedir arkadaşlar? X'teki profillere yorum yapıyorsunuz. Ya da profiller size yorum yapıyor. Yorum yaptıkça X P kazanıyorsunuz ve işte şey de var. Ne derler ona? Ee, İngilizcesi Türkçe'ye çeviremedim ama böyle katkı, bağış, bağış, bağış yapma kısmı da var. Ee, bakın projelere herkes yorumlar yapıyor. Buradan yorum iyidir, kötüdür gibi etiketliyorsunuz. En önemlisi de günlük görevleri yapmak. Her gün giriyorsunuz gibi bir durum var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Ethos'ta şimdilik davet kodum yok. Davet kodu bulursanız her gün kasmanız gereken bir proje olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dörde geldim. Hey Ailsa A I. Çok değişik bir proje. Maliyetsiz bir şekilde en azından giriş yapıp sosyal medya görevlerini yapabilirsiniz. Bu arada bilgisayarım yavaş arka planda çünkü vadeli işlemleri de kasıyorum. Şu an dört tarayıcı falan açık. Video çekme uygulaması da şey Bakın mesela birinci videoda açtığım işlem şu an kârda. E, Doge işlemi zararda. Yani bakınca işte on dolar karım var. Orada yirmi dolar zararım var. Burada sekiz dolar karım var. Burada da dört dolar karım var. Yani işte birbirini götürsün, mantık bu birazcık. Şuraya dahil olalım. Arkadaşlar bu proje e, bir wall chain'de olan bir proje. Bu arada Zerion var. Zerion e, geçti artık ya. Zerion şu saatten sonra kasılamaz ama hocam ben yedi yirmi dört kasıyorum diyenler Zerion'a da bakabilir. E, cüzdan uygulaması ve değerli bir airdrop yapacaklar da çok oyaladılar. Bu nasıl bir proje arkadaşlar? Chat'e baya baya işte bana öneride bulun. İşte long beş x gir Avantis üzerinde, yoksa yok yüz dolarlık Ethereum'u Base'e çevir gibi bir sistemleri var. Sosyal medya görevleri de var. İşte bunları bu uygulama üzerinden yaptıkça mesela uyduruyorum MetaMask'ta arkadaşlar e, yüz dolarınızı bozmanız gerekiyor. Onu gidip MetaMask üzerinden yapmaktansa, bu arada MetaMask da airdrop verecekmiştir. Neye göre verecek bilmiyorum. Onların da vardı airdrop şeyleri de sıkıntılı. E, ne yapabilirsiniz? Burada yaparsınız. Mesela neymiş? Günlük otuz, e, elli dolarlık işlem yaparsınız. on dolarlık bridge yaparsınız. altı yüz puan, yedi yüz puan. Yani ara ara işlemleri burada yapın. Benim hedefim burada ne? En azından level bir, level iki olmak. E, işi aklıma geldikçe yapıyorum. Şöyle H Y S A chat ile kripto yönet diyelim. Bunu da şöyle aldım arkadaşlar ve beşinci projemiz. Bu da bunu hem airdrop kovalamanız için söylüyorum hem de faydalanmanız için söylüyorum. Çok değişik, birazcık yavaş çalışıyor ama arkadaşlar e, bunun premium üyeliği de var. Yani içerik üretme hedefiniz varsa alabilirsiniz. E, kripto paraların analizini yaptığınız, kendisinin de önerilerde bulunduğu, direkt sorular sorabildiğiniz bir e, yapay zeka teknoloji, kripto hedefli. E, gerçekten güzel yapmış adamlar. Mesela işte bakın, önerilerde bulunmuşlar, haberler var. İyi bir uygulama ya. Ben bunu kullanıyorum bu arada. Bak önerilerde bulunmuş. Değerlendirme yapmış. üç yüz altmış raporun tamamını görelim mesela. Ha, yükseltmemiz gerekiyormuş. Aura sıralaması diye bir şey var. Günlük check-in'ler, telegramlar, şunlar bunlar. İşte arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Ee, buna bir girin. Buna kesin girin. Şu an maliyetsiz zaten. Echatek ve kullanabilirsiniz. Bunu kesinlikle öneriyorum.
Arkadaşlar Grass'ı ekledim. Grass eklentiye koyduğunuz, bunun ilk airdrop'u güzeldi zaten. Ee, eklentide çalıştırdığınız, eğer Android app'i yaparsanız üç x puan yapıyorsunuz. Bunlar arkadaşlar bir ara ikinci airdrop'u yapacaklar. Ne zaman yaparlar bilmiyorum. Belki bir aya, belki beş aya. Ama ikinci airdrop'ları matematiksel olarak çok değerli olacak ve ben mesela çalıştırdığımın farkında bile değilim. Bu bakın connected durumdaydı. Burada eklenti çalışıyor arkadaşlar. Her sezon bana puan geliyor. O yüzden bunu da eklentinizde kurulu değilse kurabilirsiniz. Bu tarz birkaç ekle, e, uygulama daha var. Hatta not da alayım. Onları araştırabilirsiniz. Down mu vardı ya? Mesela şöyle. Evet. Mesela bu vardı. Bunu da ben bir yerlere kurmuşumdur. Duruyordur öyle. Sanal makinelerden birkaçını kurmuştum. Arkadaşlar Perana var. Ee, büyük ihtimal Binance'da listelenecek. Binance destekli bir proje. Tek yapmanız Solana ağında stable coin'leri al sat yapıyorsunuz ama birazcık bütçe gerektiren bir şey. Ben ara ara girip yapıyordum. Uzun süredir yapmıyorum. Mesela ne yapacağım? Ee, Solana cüzdanıma dört yüz dolar beş yüz dolar bir ekstra para gelirse burada on on beş defa swaplarım. Öyle başka bir yere çekerim. Ee, bakın badge'ler vermişler bana da işte. E, rankingler vermişler. Dediğim gibi işte convert yapabildiğiniz, e, para kitleyebildiğiniz bir yer, e, değerli olabilir. Değerli olacaktır airdrop'u. E, yakında da olur airdrop'u bunun. E, buna da bakabilirsiniz. Bunu da listenize alabilirsiniz. Benim hani çok vakit ayırmadığım bir proje ama Binance listelemesi ya şey yapabilir ya. Değerli bir airdrop yapabilir arkadaşlar. sekiz airdrop'u büyük ihtimal önümüzdeki ay yapılacak. Bu saatten sonra ne yapabilirsiniz? Ee, valla bu saatten sonra güvendiğiniz varlıklar varsa birkaç varlık, son varlıkları kitleyebilirsiniz ama geç kalmış da olma ihtimaliniz var. Burada nedir arkadaşlar? Pool'lara e, hatta girelim. Pool'ları ne, nasıl yapılacağını da göstereyim size. Mesela uyduruyorum Solana projesi. Solana ağında e, elinizde Pump var, Solana var. E, bunların ikisini kitli, kitlersiniz ve o ikisi takas yapıldıkça siz e, komisyon ücreti kazanırsınız. Yani blockchain'in en güzel yanlarından biri. Bakın burada pool'lar var. Burada yapmanız gereken ne arkadaşlar? Biri çökerse mesela uyduruyorum F O U S D D'ye koydunuz. F O'nun parası çok çökerse elinizde F O kalır. Ve F O'nun fiyatı düştükçe paranız düşer. Böyle riskler de vardır. O yüzden seçtiğiniz pariteleri güzel seçmeniz lazım. Eğer pool kitlemede uzmansanız son rötuşları yapabilirsiniz artık. Ama e, Çok da vakit harcamayın. Bence eğer şu saatten sonra gireceksiniz birazcık daha e, komisyon ücreti, yani komisyonu fazla olan coinlere e, girip en azından on on beş dolarlık bir fee alıp bırakabilirsiniz. Hani hiç yapmadıysanız. E, benim listem arkadaşlar şimdilik bir önceki video yirmi dakikaydı. Bu videoda on iki dakika oldu. Şimdilik bu kadar. E, beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. E, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayhan Kayan Ekonomi ve bu kanala abone olmayı da unutmayınız. Videolarda fırında diyelim. Ee, bol kazançlar dilerim. Umarım herkes çok güzel binlerce dolar kazanır. Avantiz'e de çok önermiştim. Avantiz'de birçok takipçim para kazanmış. Çok mutlu oldum yani. Ee, umarım buralardan da işte gün gelir. Ayhan hocam uyduruyorum. İşte etkene sadece dahil olduk. beş yüz dolar geldi. Sağ olun gibi mesajlarınızı umarım alırım diyeyim. Ee, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.